Merhaba, ben Onur Acun. İzmir Demokrasi Üniversitesi Yaşlı Sağlığı Anabilim Dalı'nda yüksek lisans yapmaktayım. Aynı zamanda paramediyim. Bu videoda sizlere yaşlılarda hava yolu tıkanmalarına bağlı müdahalelerden olan Heimlich manevrasından bahsedeceğim.
Heimlich manevrası uygulamasında yaşlılara özgü riskler ve eğitim gereksinimleri.
Havayolu tıkanmaları, akciğerlere oksijen girişini engelleyerek hipoksiye ve ardından ciddi solunumsal komplikasyonlara yol açar. Havayolu tıkanıklığı havayolunun solunumu gerçekleştirmek için gerekli havanın geçişine engel olacak şekilde tıkanmasıdır. Tıkanmalar kısmi ve tam tıkanmalar olarak ikiye ayrılır.
Havayolu tıkanmaları yaşlı bireylerde morbidite ve mortalite nedenidir. Özellikle nörolojik hastalıkların varlığı ve yaygınlığı, yutma reflekslerinde azalma, diş protez kullanımı gibi sebeplerden dolayı özellikle yaşlı bireylerde hava yolu tıkanmaları sıkça görülmektedir.
Özellikle yemek yerken gelişen yabancı cisim aspirasyonları, yaşlı nüfusta genç bireylere oranla daha yüksek risk taşımaktadır. Yapılan bir araştırma sonucunda, Amerika Birleşik Devletleri'nde 65 yaş üstü bireylerde gıda kaynaklı tam hava yolu tıkanmasına bağlı ölüm oranının genç bireylere göre 7 kat daha yüksek olduğu belirtilmiştir. Peki Heimlich manevrası nedir?
Bu yöntem Henry Heimlich tarafından tanımlanmış olup Amerikan Kalp Derneği ve Amerikan Kızıl Haçı tarafından kabul edildiği 1975'ten bu yana uygulanmaktadır. Hava yolunun ani bir şekilde tıkanması durumunda uygulanması önerilen ilk yardım yöntemidir. Karın bölgesine doğru uygulanan kuvvetli abdominal basılar sayesinde diyafram yukarı doğru itilerek akciğerlerdeki havanın tıkan cismi dışarı atması hedeflenir.
Peki Heimlich manevrasını kimler yapabilir? Heimlich manevrasını bu konuda eğitim almış olan herkes yapabilir. Ne şekilde, nasıl yapacağız? Şimdi bunu maket üzerinde sizlere göstereceğim. Ne demiştik? Tam tıkanma olan birey ellerini boğazına götürdü. Nefes almakta zorluk çekiyor, öksüremiyor ve sizden bu konuda yardım bekliyor. En başta yapmamız gereken ilk yardımcı olarak veya bunu bilen kişi olarak sakin olmamız ve hastaya sakin kalmasını söylememiz gerekiyor. Arkasından hastanın arka kısmına geçtikten sonra göbek deliği dediğimiz kısmın hemen hemen bir karış yukarısı mesafede göğüs kemiklerinin alt kısmı ile karın bölgesi arasında kalan şu boşluk kısma elimi şu şekilde yapıyorum. Yaptıktan sonra bu boşluğa parmağımın çıkıntı kısmını yerleştirdim. Diğer elimi de onun üzerine götürdüm. Götürdükten sonra hastanın bu bölgesine içeri ve yukarı, içeri yukarı, içeri yukarı olacak şekilde 5 kere bastırıyorum. 5 kere bastırıyorum. Diyaframa mümkün olduğunca uygulanan bu bası solunum yollarına tıkanmış olan yabancı cismin oluşan basınçla beraber dışarıya atması hedefleniyor.
Heimlich manevrası yaşlılarda yanlış uygulanırsa ne olur? Bilimsel gerçekler ve ölümcül sonuçlar. Kırılgan kemik yapısı, kas gücünde azalma, karın bölgesi cerrahi ameliyat ve fıtık geçmişi ve kalp damar hastalıkları yaşlı bireyleri Heimlich manevrası uygularken riskli kılan etmenlerden sayılabilir.
Heimlich manevrası özellikle kırılgan yapıya sahip yaşlı bireylerde yanlış uygulanırsa pnömotoraks, aort damar yırtılması, kemik yapılarda kırıklar ve kırıkların meydana getirebileceği iç organ yaralanmaları gibi olumsuz sonuçları beraberinde getirebileceği unutulmamalıdır.
Yaşlı bireylerde hava yolu tıkanıklıkları, doğru ve zamanında yapılan ilk yardım müdahaleleriyle önlenebilir acil durumlardır. Heimlich manevrası gibi yaşam kurtarıcı uygulamaların sağlık personelinden toplum bireylerine kadar geniş kitlelerce bilinmesi, yaşlı sağlığı politikalarının temel taşlarından biridir.